Evet, kısa bir aranın ardından ben Gülşen ablanın yanındayım. Gülşen abla evet parmaklarıyla bunu başladı ve bitirdi.
Parmaklarımla bu programda başladım.
Şöyle göstereyim. Görünüyor değil mi? Çok güzel oldu. Bu benim tabii ki zaten.
Tabii iyi günlerde kullanın.
Ama bunu demin hani parmaklarınızda takılıydı Gülşen ablacığım ip ve biz göremedik onu.
Evet, çıkartamadım.
Şu bu şimdi her iple her iple olabilir mi bu?
Şimdi görmek isteyen bayanlar vardır. Her ipte olmaz. Biz de tabii sizin gibi biz de fantezi iplik kullanıyoruz.
<laughs>
Fantezi müzik gibi bizim de ipliklerimiz fantezi.
Hı hı.
Şık güzel ipliklerle daha güzel oluyor.
Evet. Biraz daha kalın.
Şimdi ipimi aldım.
Evet ipin.
Bayanlar şimdi muhakkak bilmek, öğrenmek isteyenler ekran başındakiler iplerini almışlardır.
Hı hı.
İpi aldılar.
Hı hı. Evet.
Şöyle şu parmağımın arasına sıkıştırdım. Serçe parmağıma doğru geldim. İpim karışmasın diye. Şöyle parmaklarımın arasında bir tur attım.
Hı hı.
Bir boş bir dolu olarak. Şimdi şöyle tekrar yaptım ve serçe parmağıma geldim.
Evet.
Yani ilmeğimi atmış oldum dilek şalımın.
Hı hı.
Parmağımın arkasından işaret parmağıma doğru geldim ve tekrar serçe parmağıma geldim. Şu anda örmeye başlıyorum. Dört ilmekten ibaret.
Hı hı.
Dört parmağımızı kullanıyoruz.
Oralardan ilmek atıyorsunuz.
Buralardan ilmek atıyorum.
Hı hı.
Tekrar aşağıda ipimi tuttum.
Evet.
Bayanlar öğrensin diye kendime doğru çektim. Yukarı doğru geldim. İşaret parmağıma, tekrar serçe parmağıma geldim.
Hı hı.
Ve şunları ilmek atıyorum.
Evet.
Tabii ekranda ben hızlı örüyorum. Öğrenmek isteyenler tek tek yapsınlar.
Aslında çok zor bir şey değil, değil mi?
Zor değil ama zamana karşı değişik bir şey.
Hı hı.
Elinizde iş, hiçbir alet olmadan <laughs> yapıyorsunuz.
Evet.
Vaktinizi değerlendiriyorsunuz.
Böyle birkaç kere gösterelim tekrar.
Tekrar bozalım bunu.
Hı hı.
Tekrar ipim böyle duruyor.
Bunu ben bile yaparım yani.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
İsterseniz sizin elinize saralım. Öğrenmek isteyen şöyle ipimi döndüm. Aşağıda ipim kendime doğru çektim.
Hı hı.
Yukarı geldim işaret parmağıma doğru ve tekrar yine kendime serçe parmağa geldim. Ve şöyle ilmeklerimin içinden geçiriyorum.
Hı hı.
Örmesi çok zevkli. Aynı zamanda küçük kas hareketi oluyor, kan dolaşımı oluyor.
Evet.
Onun için
Değil mi?
Evet, evet.
beyler de yapabilir. Beyler kenarda durmasın. <laughs> Hem de bir beyin de çalışıyor bunu yaparken. Hem güzel de bir ürün üretiyorsunuz.
Evet, bizim zaten öğren adamımız var. Refik Çiftçioğlu, Refik Bey. Buradan ona, ona da selam olsun.
Evet.
O da böyle elinde hep tığ işi yapıyor sürekli. Bize böyle atkılar, bereler
Evet,
Ama kadına daha
falan yapmıştı.
o çok güzel.
çok yakışıyor tabii bu iş yani. Erkeğe şimdi yakışmıyor yani.
İşte ben de öyle zannederdim ama mesela onda o kadar güzel yakışıyordu ki eline.
Üretmek güzel bir şey yani erkek bayan olarak yani bütün sanatlar.
Ama o böyle şey el işi falan
El işi.
Ay görsel sanatların
yani hani kadın.
Ama tabii ki hani o yeteneği olduğu için mesela hani yeteneği olmayan bir
hepsi güzel.
Evet,
insan zaten onu yapamaz, değil mi?
evet doğru.
Tabii ben bunun dışında biraz önce söylediğim gibi beş şişli şifreli örgüleri örüyorum.
Hı hı.
Takı tasarımları çok değişik yapıyorum.
Hı hı.
Tel kırma yapıyorum. Trabzon'un meşhur gümüş örme şeyleri vardır.
Oh, on parmağında on marifet.
Onları örüyoruz. Yemek programlarından zaten başlamıştım.
Hı hı.
Sonra el sanatları. Yine de yani pek çok kanalda çıktım şu ana kadar. Hep canlı yayınlara çıktım.
Hı hı.
Kıbrıs'ta kanallara çıktım.
Yani örmekten zevk duyuyorum ve çok kişiye de keyif alıyorum.
Oh, keyif de alıyorsun değil mi? Hediye ediyorsun böyle yapıp yapıp.
Hediye ediyorum, evet.
Ticarete dökmedin yani bu işi daha.
Var, var, siparişler de var.
<laughs> Aa, ah ne güzel, ne güzel.
Özel yapıyorum onları. Özel tabii. Sanatçı arkadaşlarım var, özel. Albüm kapakları için mesela çok özel bir tasarım istiyorlar. Yapıyorum.
Ah ne güzel.
Enteresan şeyler.
Çok güzel olmuş değil mi?
Evet, bence de harika.
İyi günlerde kullanın.
Bu benim. Ay çok teşekkür ediyorum.
İyi günlerde yakıştı da.
Aa Gülşen Hanımcığım çok teşekkür ederim.
Size açtı.
Albüm kapağına kullanabilirsiniz. <laughs>
Evet. <laughs> Yok çok şık oldu. Şöyle üstünde de dursun. Ben hediyelere de bayılırım. Sen sever misin böyle hediye alıp vermeyi?
Yani <laughs> tabii ki herkes sever. <laughs> Hediyeleşmek de aynı zamanda güzel bir şeydir tabii ki.
Evet. Şey aldatmaktan bahsediyorduk. Yarım kalmıştı.
Ne, yok canım, bitirmiştik konuyu.
<laughs> Bitirmiş miydik?
<laughs>
<laughs> Şimdi aldatma dedik. Aldatma hakikaten psikolojik bir rahatsızlık mıdır sizce? Bence öyle gibi geliyor da <laughs> o yüzden.
Psikolojik bir bozukluk, yani kişilik, kişilik bozukluğu.
Bozukluk değil mi? Kişilik bozukluğu.
Yani aşk diye bir şey varsa, sevgi diye bir şey varsa veya aşkın ölçüsü nedir?
Hı hı.
Bir kadın e, yani erkeği seçtikten sonra bütün erkekleri unutabiliyorsa, bir erkek o e, kadını eşi olarak seçtiğinde bütün kadınları unutabiliyorsa, unutabildiği oranda aşktan bahsedebiliriz.
Hı hı. Hı. Peki e, hani kısa süre mesela çok da kısa süren aşklar var. Bunu aşk aşk değil.
İşte onlar aşk mıdır yoksa tutku ve arzu mudur, saplantı mıdır? Yani veya orada başkaca psikolojik tatmin arayışları mıdır?
Hı hı.
Gibi gibi. Yani alda, aldatmaktan duygusal mı yoksa cinsel mi ama? <laughs>
Bir de onun çeşitli duygusal anlamda ve cinsel anlamda aldatmalar var. E zaten sonuçta duygusal anlamda da başka bir insanı düşünüyorsa zaten bu da aldatma değil midir?
Yani yani ikisi de problemi gösterir ama yani aldatmaktan sadece böyle cinsellik kastediliyorsa o zaten tamamen psikolojik bir sorun.
Hı hı. Zaten siz en başta demiştiniz aşk tek eşliliktirdir.
Tek ben tek eşlilikten yanayım, boşanmaya da karşıyım. Yani erkek güçlü süreç içerisinde her şeyi güçlü bir şekilde, yani güçlü bir erkek doğru kadını bulabilen bir erkektir.
Hı hı.
Hayatınızda doğru kadını bulamamışsanız yani iş, kariyer vesaire orada çok güçlü olmanız çok anlamlı değil. Yani bir kadınla ilişkiniz, bir erkeğin gücü bir kadınla ilişkisinde belirlenir.
Peki mesela e, evlilikten önce hani sürekli çapkınlık yapan bir erkek düşünün. Sonra bir kadına aşık oluyor. Sonra hani çok güzel aşk hayatı yaşıyorlar. Bu birkaç sene sürüyor. Ama sonrasında yine bir, bir şey oluyor ve ayrılıyorlar. Yani bunu hani
Burada biz gene isterseniz annelere dönelim.
evet.
Anneler özellikle
Anneler çünkü zaten bizi izliyorlar. Çocukları yetiştiren anneler olduğu için annelerin üstüne çok büyük görev düşüyor bu konuda, değil mi?
anneler evliliklerinde mutsuzsalar çocuklarına aşırı bağlanıyorlar ve orada aşırı beklentileri, duygusal beklentileri oluyor ve özellikle erkek çocuklarını yüceltmiş ve kutsamış oluyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Anne ile çocuk duygusal anlamda çok iç içe geçtiğinde bu çocuk daha sonra hayata atıldığında o sevgiyi, aşkı o annesinden gördüğü ilgi oranın, oranında bekliyor, arıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama annemizden gördüğümüz yani aşırı ilgiyi verebilecek bir kadın yok. Veya e, kadın söz konusuysa o kadına babasından, annesinden gördüğü ilgiyi verebilecek e, Bir erkek söz konusu değildir.
Aslında hatamız orada başlıyor değil mi? Biz çünkü hani annemiz gibi bir kadın olsun ya da babamız gibi bir erkek olsun diye bilir.
Bilirsiniz işte ne denir? Ee, erkekler annelerine benzeyen kadınlarla genelde evlenirler.
Evet, evlenirler.
İşte kızlar da babalarına benzeyen kadınlarla evlenirler.
Hı hı.
Ama evlendiğimiz kişi annemiz ya da babamız değildir. Yani annemiz de ve ya da babamızdan bulduklarımızı onda aramayacağız.
Hı hı.
Aşk kadın erkek ilişkisinde iki kişilik bir dil yaratabilme sanatıdır. Yani dil yaratacaksınız ve o dili sadece siz ikiniz konuşacaksınız.
İki kişilik dil yaratabilme sanatı.
Üçüncü kişi o dili konuşamayacak.
Konuşamayacak.
Böyle bir dil yaratabilirseniz aşktan bahsedebiliriz.
Hı hı. Evet, çok doğru.
Yani oraya üçüncü kişiler öyle ya da böyle giriyorsa o zaman bir diliniz yok. Yani bu anlamda da yine aşktan bahsedebilmek için e, bizim deneyimlerimize göre bir insan bir insanı en az üç yılda tanıyabilir.
Hı hı.
Tanımak.
Öyle mi? Süresi var bunun.
Tanımak yani genel hatlarıyla, yani böyle keskin bir şey değil ama ya bir insanı tanımaktan önce tanımamız gerekiyor.
Hı hı hı.
Karşımızdaki kim? E bu da bir yılları alan bir süreç. Yani üç ayda tanıştığınız biriyle aşk yaşamıyorsunuzdur. O tanışma sürecidir. Bir insanı da bir gerçek anlamda, duygusal anlamda içselleştirerek anlayabilmeniz için yedi yıl gibi bir süre geçmesi lazım.
Hı hı.
Yani bir insanın bir insanı anlaması kolay bir şey değil. Ve gerçek evliliğin de bir evliliğin de oturmuşluğu, gerçek sevgide işte on iki yıl gibi, yani ben, bana sorarsanız en az bir on on iki yılın geçmesi gerekiyor.
Bunun için tabii ki zaman lazım. Hı hı.
Yani önce tanıma, sonra anlama, sonra sevgi. Yani başta bu anlamda yani sevgi değil, karşımızdakini tanımaya odaklanacağız.
Hı hı. Tanıma.
Nelerden hoşlanır, neleri beğenir ve onun o beğenilerine göre biz de şekil alacağız.
Hı hı.
O da bizim beğenilerimize göre şekil alacak. Bu anlamda bir uyum oluşturursak sonra tanıma safhasından sonra da duygusal anlamda nelere kırılır, nelere üzülür, nelere sevinir onu anlamış olacağız.
Hı hı.
O da bizi anladığı oranda bir ilişkiden bahsedebiliriz.
Hı hı.
Bu anlamda da aşk uzun soluklu bir iş.
Uzun soluklu dediğiniz zaman mesela e, bir örnek, hani benim bir arkadaşım vardı. sekiz yıl e, büyük bir aşk yaşıyorlar. sekiz yıl. Ve tabii hani hep evlilik üzerine evlenecekler ve sonunda evlendiler. Evlilikleri üç ay sürdü. Buna ne diyorsunuz?
O anlama <laughs> safhasında bir şeyler yanlış anlaşılmış veya veya şöyle bir kadınlara şöyle bir ipucu vermek isterim.
Demek ki bayağı yanlış anlaşılmış. Hani sekiz sene uzun bir süre değil mi? Kısa bir süre değil.
Kadınlar genelde işte astrolojiyle, burçlarla insanları tanımaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Bence psikolojiyi dikkate alıp e, kişilikleri tanımaya odaklansalar, diyelim ki beraber olduğunuz kişi narsist mi, borderline mı, paranoid kişilik mi, antisosyal kişilik mi?
Hı hı.
Mesela antisosyal kişilik birisiyle öyle uzun soluklu bir iş yaş- yaşanamaz.
Yaşanamaz. Hı hı.
Veya işte diyelim ki de, paranoid,
Peki nasıl anlayacağız mesela antisosyal olduğunu?
işte onu öğreneceksiniz. Yani internetten en azından küçük küçük bilgiler edinebilirsiniz. Yani karşınızdaki kişi nasıl bir kişiliğe sahip?
Hı hı.
E, patolojik oranda narsist bir kişi ise narsist kişi kendisinin beğenilmesine ne odaklanmıştır?
Hı hı. Evet.
Narsist kişilikler Yani bütün narsistler demiyorum, sağlıklı narsistler de vardır.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunalım boyutunda ya da bozukluk boyutunda narsist kişilik yapısındaki erkekler özellikle kadınlara ne açıdan çekici gelir? Görüntüde çok güçlüdürler, iş hayatında başarılıdırlar e, diyelim.
Hı hı.
Ama iç dünyalarına girildiğinde, duygusal dünyalarına girildiğinde orada yetersiz, güçsüz, çocuksu bir yapıları vardır duygusal hayatlarında ve bir insanı sev, e, sevemezler.
Hı hı. Evet.
Sevilmek için severler. Yani bir insanı sevme duygusu yoktur diyelim.
Peki e, ayrılıkların hani ay- ayrılıkların ardından kadın ve erkek de aynı derecede yıkıma uğruyor mu?
O yani erkek de duygusal bir yapısı varsa erkek de tabii ki bir yıkıma uğruyordur.
Hı hı.
O süreçte de eğer bir ilişki bitmişse karşı tarafı suçlamaktan ziyade veya karşı tarafa öfke, nefke, nefret yansıtmaktan ziyade ben bu ilişkide nerede hatalar yaptım, nerede eksiklikler yaptım ona odaklanmamız gerekiyor ki o ilişkiden sonra, bitmiş ilişkiden sonra daha sağlıklı bir ilişki başlatalım.
Hı hı. Hı hı.
Ama karşı tarafa
Peki nasıl telkin mesela özellikle hani insanlarımız yaşıyorlar, hepimiz aşk yaşıyoruz ve sonrasında mesela çok üzgün dönemlerimiz mesela senin de olmuştur mutlaka değil mi? Hani ilişki bittikten sonra bir bunalıma girme, depresyona girme dönemi vardır.
tam ağır bir süreç.
Ağır bir süreç geç. Yani bunu daha hafif atlatabilmek için neler yapmak gerekir?
Mesela işte unutmaya çalışmayacaksınız. Yani bu acıyı yaşayacaksınız. Yani onu, evet, acıyı insan acılarını yaşayarak olgunlaşıyor diyelim.
Yaşa, aslında yaşamak lazım değil mi? Hı hı.
O acıyı e, yaşamaktan ka- ka- kaçmayacaksınız ve unutma çabasına girmeyeceksiniz.
Evet.
Yani o sürecin, onun bedelini, o ilişkinin bedelini kendi içinizde ödeyeceksiniz.
Hı hı.
Çünkü o acıdan kaçarsanız, yaşamaktan kaçarsanız e, unutmak için başka bir ilişki başlatırsınız.
Başka ne? Evet. O da yanlış.
O da asla doğru kişi değildir zaten.
Evet.
Hem ikinci ilişkide yine kaybetmiş olursunuz.
Ha, evet. Çok teşekkür ediyorum hocam. Biz böyle yavaş yavaş sonuna geldik programımızın.
Tamam, ben teşekkür ederim.
Güzel bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Güzel bir program. Teşekkürler. Sağ olun.
İnşallah gönlünce olur her şey. Çok güzel bir sesin var.
Çok teşekkür ederim.
Tabii senin şarkını da bitireceğiz zaten ama söylemek istediğim bir şeyler varsa senin de yakında televizyon programı başlayacak zaten.
Teşekkürler. Çok çok sağ olun. <clears throat> Evet, evet. Yakında bir televizyon programımız başlayacak.
Hı hı.
Sanırım Ocak ayında e, ulusal bir kanalda e, televizyon programına başlayacağız.
Hı hı.
Hafta içi her gün, o da yine kadınlar üzerine olacak ama birebir tabii e, seyircili bir ortamda böyle bir çalışma yapacağız.
Hı hı. Hı hı hı.
E, umuyorum ki çok güzel olur.
Hayırlısı olur inşallah.
Evet, hepimizin, yani Allah herkesin gönlüne göre versin diyelim.
Amin, amin, amin. Hepimizin yolu açık olsun inşallah.
Amin. Evet, evet.
Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok keyif aldım.
Gülşen ablacığım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Keyifli bir programdı.
Çok da şık oldu.
İyi günlerde kullanın.
Çok teşekkür ediyorum.
Bir şeyler öğretebildiysek ne mutlu bizlere.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
İzleyicilere sonsuz selamlar.
Efendim <laughs> yarın tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın, mutlu kalın ve bizi hiç yalnız bırakmayın diyoruz. <laughs> Mustafa Sezgin'in şarkısıyla bitiriyoruz. Evet. Buyurun efendim.
Ben sana aşık oldum, deli divane oldum. Ben sana aşık oldum, deli divane oldum. Görür görmez vuruldum, sultanımsın yar. Görür görmez vuruldum, sultanımsın yar. Güzelliğin bir başka, düşürdün beni aşka. Güzelliğin bir başka, düşürdün beni aşka. İstemem senden başka, sultanımsın yar. Güzelliğin bir başka, düşürdün beni aşka. Güzelliğin bir başka, düşürdün beni aşka. İstemem senden başka, sultanımsın yar. Ben sana doyamam ki, öpmeye kıyamam ki. Ben sana doyamam ki, öpmeye kıyamam ki. O kadar güzelsin ki sultanımsın yar. O kadar güzelsin ki sultanımsın yar. Güzelliğin bir başka, düşürdün beni aşka. Güzelliğin bir başka, düşürdün beni aşka. İstemem senden başka, sultanımsın yar. Güzelliğin bir başka, düşürdün beni aşka. Güzelliğin bir başka, düşürdün beni aşka. İstemem senden başka, sultanımsın yar. Güzelliğin bir başka, düşürdün beni aşka. Güzelliğin bir başka, düşürdün beni aşka. İstemem senden başka, sultanımsın yar. Güzelliğin bir başka, düşürdün beni aşka. Güzelliğin bir başka, Düşürdün beni aşka, istemem senden başka, sultanımsın ya.